Harley'de akü neden erken bitiyor? Bu çok sorulan bir soru. Aslında Harley'de akü erken bitmiyor arkadaşlar. Çünkü Harley Davidson'ın üzerinde çok güzel bir alarm sistemi var. Bu alarm sistemi de doğal olarak güç kaynağı olarak aküyü kullanıyor. Motosikletimizin yaklaşık olarak kışın soğuk havalara bağlı olarak on beş gün kadar bu şekilde aküden hiç şarj yapmazsanız dayanma şansına sahip olursunuz. Peki bunun bir çözümü var mı? Evet var. Halihazırda zaten Milwaukee ve yeni teknoloji tüm motorlarda Harley Davidson şarj ekipmanını motosikletin üzerine standart olarak sunmakta. Sizin yapmanız gereken sadece battery tender dediğimiz şarj e, adaptörünü almanız lazım. Garajınızda motorunuzu bekleteceksiniz. Prize takmanız yeterli olur. Harley Davidson aküsünün erken bitmesinde tabii ki kullanıcı hataları da sebebiyet vermekte. Bunların da neler olduğunu diğer bölümlerde aküyle ilgili oluşturduğumuz bu seride size paylaşıyor olacağım. Sakın unutmayın, Harley Davidson'ın toplam üç çeşit kendi orijinal aküsü var. Bunlar nelerdir? Motorunuzu aldığınızda üzerinde gelen A G V dediğimiz standart aküsü var. Bunun üstüne lityum akü alabiliyorsunuz. Bunun üstüne ekstrem akü alabiliyorsunuz. Bunların hepsini size diğer bölümlerde aktarıyor olacağım. Akü deyip geçmeyin. Gerçekten çok önemli detayları sizlerle paylaşıyor olacağız. Görüşmek üzere.